Evet Pepee. Bunu bana Zeynep dikti. Bugün de ben bunu giyeceğim.
Aa, bir bakayım. <laughs>
Pepee getir eteğimi.
Yakalayamaz ki.
Pepee getir Pepee.
Tamam tamam al.
Aa, şimdi de köpek oldu. Aa, eteğim.
Köpüş getir getir eteği. Ah. Şila tamam tamam üzülme. Ben şimdi eteği ondan alırım. Köpüş ne yaptın eteği? Hmm, heh, şuraya koymuş. Eh, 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 eh. Of, takılmış buraya gelmiyor. Eh, eh, eh. Oo, etek yırtıldı. Oo.
<laughs> Şila neden ağlıyorsun? Senin diktiğin eteği köpüş oldu. <laughs>
Şila, ben eteği aldım ama şey, ı, ağaca takıldı da etek yırtıldı.
Ne? Yırtıldı mı? <laughs> Dur dur Şila, ben bir bakayım. Evet, yırtılmış. Ama ben bunu yine dikebilirim. Aa, sahiden mi? Çok sevinirim. İşte Şila, eteğin hazır. Hemen giymek istiyorum. Çok güzel olmuş Şila. Teşekkür ederim. Hı hı. Neyse ki böyle güzel bir dikiş makinem var. Onun sayesinde Şila'nın eteğini yeniden diktim. Görüşürüz.